Mesela şimdi bugünlerde yaşadığımız gibi buradaki kar, burada bambaşka bir ortam oluyor. Nasıl yaşayabiliyoruz? Başka ülkelerde de belki her gün kar gördükleri için onda daha değişik ilgilenebiliyorlar. Ben dediğim gibi biz de design şeyimizdeyiz o bölümde. Design'da yaptığımızda bunların araştırmasını yapıyoruz. Bu female shift mesela bir tane önemli bölümlerden. Kadınların hayatı da değişiyor. Araba da almaya başlıyorlar, kendi başlarına seçebiliyorlar. Eskiden tabii öyle bir şeyler yoktu. O çok önemli bölümlerden biri. Bunu ben kendim araştırmadım. Bu yani official sayfalarda var. Future Institute'lar bunları kendileri şey yapmış ama biz de tabii bakıyoruz orada neler var. Female shift dediğim gibi çok önemli. Bayanlar nasıl pozisyonlara geliyorlar. Artık Avrupa'da da var. Erkekler evde kalıyor, çocuklarına bakıyorlar. Kadınlar çalışıyor, belirli pozisyonda oluyorlar. O çok büyük şey olacak. Tabii kadınlar da başka türlü müşteri olarak da görüyorlar artık. Tabii bayanlar her zaman alışveriş hep seviyorlardı. Ama şimdi bir daha değişik bölümden bakmaya başlıyor. Connectivity'yi zaten az önce anlattım biraz. O da çok önemli. Sync sistemlerle, social media, telefon, evinizdeki bağlantı telefonunuzla, ceyranım açık mı, kapalı mı, ocağımı kapattım mı, ütüm yanıyor mu? O şeyler çok çok önemli şeylerden birisi olacak. Yani onu biz görüyoruz, biz de bakıyoruz. Bizim için neler oradan alabiliriz. Biz bir de kendimize göre fuarlara gidiyoruz. Tüm Avrupa'da şansımız var. İş yerimiz her zaman gönderiyor. Kendimize göre trendleri araştırmak için. Mesela Milano Furniture Fair. Milano'da mobilya fuarı var. Oraya biz hepimiz severek her sene kavga ediyoruz. Kim gidecek, kim gidemeyecek diye. Çünkü çok seviyoruz orada olmayı. Orada görüyoruz yeni nasıl kumaşları kullanıyorlar, koltuklarda nasıl dikiyorlar, iplikleri nasıl kullanmışlar, nasıl materyal malzemeleri birbirlerine kombine yapmışlar. Orada biz çok ilham alabiliyoruz. 3 senedir de biz şansımız var. Ford olarak biz ilk araba firması olarak fuarda bir standımız var. Ama araba göstermiyoruz biz fuarda. Biz sadece bir lifestyle gösteriyoruz. Bizim bir yeni serimiz var, Vignale. O bizim premium markamız. Hepsinden Titanium en yüksek şeyimiz, serimiz. Onun daha yüksek Vignale. O da biraz daha el yapımlı, derileri daha bir değişik. Onda biraz daha premium <clears throat> kalite yüksek şeyler kullanabiliyoruz. O da çok güzel. 3 senedir dediğim gibi fuarda bizim standımız var. Orada da her sene gösterebiliyoruz. Çantalar yapıyoruz, aksesuarlar yapıyoruz. Orada gösterebiliyoruz. O fuara gidiyoruz mesela. Köln'de kaldığım için orada da büyük, Avrupa'da 2 tane büyük mobilya fuarı var. Oralara gidiyoruz. Moda fuarlarına gidiyoruz. Oradan hep bakıyoruz ilham kaynağı olduğu, nasıl materyalleri birbirlerine çalışmışlar. Bizim için çok çok önemli oluyor. Dediğim gibi bakıyoruz başkaları yapıyor ama biz kendi markamıza, kendi brand identity'mize göre seçiyoruz. Her zaman da tabii bir şey gördüğüm gibi aynısını arabaya şey yapamıyoruz. Bir senelerin beraber mühendislerle çalıştığımız şeyler oluyor.
Burada da biraz göstereyim. Mesela arabanın lambası, farlarını nereden ilham alınmış, ışıklandırması daha değişik. Artık ledlerle çalışılıyor. Orada daha da büyük imkanlarımız var. Daha değişik şeyler çalışabiliyoruz. Rapid prototyping, dün çok güzel bir sunum yapılmıştı 3D printerler. Ne kadar güzel şeyler yapıyoruz. Bizim için de çok ilginç oldu. Çünkü biz araba modellerimizi yaptık mıydı? Biz yarım arabalar yapıyoruz. İki koltuğu oluyor, kokpiti oluyor. Onu birebir orijinal gibi yapmaya çalışıyoruz. Tabii öyle şeyleri rapid prototyping'le daha çabuk, daha kolay yapabiliyoruz. Bu bizim B-Max'in konsept arabasıydı. Konsept arabaları biz şey olarak yapıyoruz. Tat verici gibi oluyor. Fuarlara gidiyoruz. Fuarlarda gösteriyoruz. Biz tasarımcılar neyden rüya görüyoruz? Arabamızı nasıl istiyoruz? Nasıl olsun? Biraz direktörlerimize de gösteriyoruz. Yani biraz böyle yapabilirsek, teknolojileri değiştirebilirsek bizim için çok güzel bir imkan. Orada istediğimizi yaşayabiliyoruz. Sürüm olmadığı için daha değişik teknolojileri, daha değişik tasarım fikirlerini orada gerçekleştirebiliyoruz. Bu arabayı biz herhalde 2008'de gösterdik. Kapısında biliyorum burada Türkiye'de de satılıyor. Kapısı daha değişik açılıyordu. Çok ilginç bir açma yöntemiydi. Burada da görebilirsiniz. Burada da nereden şeylerimize, ilhamımızı aldığımızı görebilirsiniz. Spor kıyafetlerden. Burada gördüğünüz gibi tam böyle vücuda oturmuş bir spor kıyafeti. Çok güzel de muscle'ları, şeyleri gösteriyor. Onun ilhamını da biz koltuklarına ilettik. Renkleri de görebiliyorsunuz. Bu da belki biraz da tesadüfen aynı renk oldu. Ama renkleriyle de çalıştık. Öyle muscle gibi koltuklar yapabildik, yaratabildik. Oradan biraz şey olabilir. Bize böyle iki şey gösterdik miydi daha güzel anlanıyor. Nereden gelmiş, nasıl yapılmış, niçin böyle bir şekli var. Bizim için güzel yardımcı oluyor böyle resimler. Bir de materyallere de bakıyoruz tabii, dediğim gibi teknolojisi çok ilginç olmalı. Yeni bir teknoloji. Orada da konsept arabalarda gösterebiliyoruz. Çünkü bazı şeyler testlerden geçemiyor. Belki biraz daha uzun seneler denenmeli ki testlerden geçsin, ondan sonra arabaya geçirmemizi. Bu da sonucuydu koltuğu. Bunu bir tane space material, havalı bir material, içi delikliydi. Koltukta da oturmana da çok rahat bir his veriyor. Dediğim gibi arabanın içinde rahat hissetmelisiniz. Güzel his vermeli size. Hem oturuşu size yardımcı olması. Bu da yine biraz spor şeyinden. Gördüğünüz gibi burada sırtını yardım eden bir şey. Bunda arkasına, koltuğun arkasına biraz ilham olarak geçti. Şimdi biraz da Fiesta'dan anlatmak istiyorum. O benim projemdi. Bu renkleri nasıl araştırdık, nasıl buraya geldik? Burada dediğim gibi listen to the target customer, hedef müşterimizi dinledik biz.
Değişik değişik insanlar var tüm dünyada, her yerde. İtalya'da bir birisi var, İsveç'te birisi var, Çin'de birisi var. Hepsinin yaşı değişik ama hepsi de belki değişik değişik arabalar istiyorlar. Ama biz burada tüm insanların arasından bir tane müşteri Fiesta için araştırdık, bulduk. Ona da biz research yaptık, araştırma yaptık. Hangi renkleri seversin, sevebilirsin diye. Mesela burada kremlerle maviler, ortada bordo, fuşya renkler, sonunda da mavi. Biz sonunda bu üç rengi de gerçekleştirdik arabada. Kokpitin üstünde yapmıştık. Yani üçü de gerçekleşti. Tüm müşterilerin arasından hedef müşterimiz bir bayan, 21 yaşında. Adı Antonella, İtalya'da yaşıyor. Annesinin babasının yanında oturuyor, üniversiteye gidiyor. İlk arabasını almak istiyor. Çok modern, çok trendy, alışverişi çok seviyor. Ona göre bir lifestyle yarattık biz. Dediğim gibi ailesiyle yaşıyor. Yani modaya çok ilgisi var. Personalization, kendine göre her şeyi istiyor. Kendinden olsun, başkalarından biraz daha değişik olmayı seviyor. O arabayı yaparken bunu da biz konsept arabası olarak ilk gösterdik. Concept World, Frankfurt IAA'da ilk gösterdik 2007 senesinde. Burada biraz görebiliyorsunuz. O zaman Motorola, Motorazer telefonu yeni çıkmıştı. Biz de tasarımcılar o kadar çok ilginç bulduyduk. Daha iPhone'lar falan, smart touchpad'ler çok çıkmamıştı. O telefonu biz ilham olarak gördük. Çok da ilginç bulduk. Düğmeleri çok değişikti. Hepimiz çok heyecanlıydık. Oradan interior design bölümümüz biraz ilham aldı. Oraya da şeyine, radyo düğmelerine biraz geçti. Şimdi zaten görebiliyoruz. Telefonlar arabayı influence yapıyor. Başka koltuklar da bizi, yani her şey birbirine karıştı. Mesela şimdi son senelerde gördüm bazı moda markaları elbiseleri arabada kullandığımız kumaşları elbise yapıyorlar. Yani eskiden öyle bir şey görünmüyordu. Artık herkes birbirine yardımcı oluyor. Belirli teknolojiler oldu muydu birbirinden de ilham alıyor. Mesela bir tane Alaya diye bir marka var elbise. Onlar da embossing, baskı yaptığın kumaşlar, onlar da böyle böyle kalıyorlar. Önceleri öyle bir şey yoktu yani teknolojiler değişince tabii daha değişik şeyler yapabiliyorsun. Koltuk kumaşları mesela önceleri <clears throat> dokuma şeyinde bir daha değişik teknoloji, sadece dokumayı biliyorduk. Şimdi o kadar şeyler yapılıyor ki üstüne dikişler yapılıyor, baskılar yapılıyor. Yani çok ilginç, birbirimize yardımcı oluyoruz yeni teknolojilere geçmeye. Bu da arabanın sonuydu. Sonunda böyle production oldu. Böyle de piyasaya çıktı. Burada da biraz görebiliriz nereden teknolojilere, hangi şeylere baktığımız gibi saatlere mesela, gözlük, bu da saatin arkası.
Yaptığımız araba sonunda böyleydi ama detaylarına gireceğim daha. Bu mesela Murat Bey'in yaptığı bölüm. Skeçlerle başlıyorlar. Bir belirli tasarım dili oluyor. Ben Ford'da başladığımda 15 sene önce New Edge Design büyük bizim tasarım diliydi. Ondan sonra 2004-2005 senesinde Kinetic Design'la başladık. New Edge Design'da Focus ikinci jenerasyonundaydı. Maalesef resimlerim yok. Ben böyle hazırlıklı gelmedim ama size yine de söylemek istiyorum. Bir belirli felsefe, bir belirli tasarım dili oluyor. New Edge yeni köşe gibi demek. O zaman ilk Focus ikinci jenerasyon öyle çıkmıştı. Bayağı Ford KA öyle çıktı. Ondan sonra bayağı senelerce arabalar hepsi aynı çizimde gitti. 2004-2005 senesinde Kinetic Design'la başladık. Bizim o zaman yeni direktörümüz geldi. Onunla beraber yeni bir felsefe çıkarmaya başladık. Kinetic Design'da energy in motion, yani hareket etmiyor ama yine yani duruyor ama hareket etmiyor ama yine hareket etmiş gibi. Yani öyle bir design felsefesi. O yönden de bizim arabaların önü mesela trapezoid grill. Arabanın grilleri böyle aşağıya doğru gidiyor. O bizim bir markamızdı, bizim tasarım diliydi. O yeni şeyle başladık yani bu modellerle. Dediğim gibi tasarımcılar, exterior designerlar skeçlerini yapıyorlar, hep beraber konuşuluyor. Ondan sonra onlardan büyük modeller yapılıyor, beraber karar veriliyor nasıl yapalım, böyle değiştirelim, şöyle yapalım. Bir sürü gruplarla çalışılıyor. Sonunda bir sonuç çıkıyor. Bu da Fiesta'nın son production modeli. Burada da görüyoruz. Belki bu Antonella'mız olabilir. Bu tabii bir model ama Antonella'yı biraz yaşayabiliyor. Burada da konsept arabamızın renklerini çalıştırması. Şimdi ama anlatacağım o renkleri biz nasıl bulduğumuzu. Bu da böyle fuarda gösterildi. Burada da sadece fuşya renklerle çalıştık. Biz o zaman bu rengi araştırdığımızda Türkiye'de elektrik kırmızı olarak geçti. Tüm Avrupa'da hot magenta olarak. Biz bu rengi sadece fuar için yaptık. Biz araştırmalarımıza baktık o sene hangi renkler çok moda, nerelerde hangi şeyler kullanıyor. Biz de baktık biraz kozmetiklere baktık, parfüm şişelerine baktık, oje renklere baktık. Ojeleri biz çok seviyoruz. Her zaman yani fuarlara ne gidebiliyoruz bazen güzellik fuarlarına. Orada ojelere bakıyoruz ne renkler var. Mesela çok ilginç bir şey buluyorum. 2008-2007'de mat exterior dış tasarımda çok kullanılıyordu. Yani o zaman yeni çıktıydı, herkes aa ne kadar ilginç mat arabalar. Baktım şimdi 3-4 sene sonra da ojeler mat olarak çıktı. Önce arabadaydı, sonra ojelere geçti. Yani ilginç birbirlerine nasıl şeyi destekliyorlar. Biz de o zaman dediğim gibi araştırdık, ojelere baktık. Ondan sonra fuşya rengi çok hoşumuza gitti. Hot magenta veya elektrik kırmızı. Onu da biz sadece show için yaptık arabayı. Sadece bir tane yapacaktık. Öyle gösterelim bizim yani bu Antonella'nın hoşuna ne gidebilir diye.
Bu dediğim gibi Hot Magenta. Böyle de fuarda çıktı. Renk de çok güzeldi, çok beğenildi. Ondan sonra bizim direktörler karar verdi. Biz bu rengi mass production yapacağız. Sonunda da gerçekten geldi. Hepimiz de çok mutluyduk. Çok da iyi satıldı. Şimdiki hala ben daha da sürüyorum bu rengi. O 2007'de çıktı. Daha da güzel duruyor. Yani güzel, böyle şeyler, konsept arabalar yaptık mıydı bizim için çok ilginç oluyor. Daha bir şeyler yaşayabiliriz. Daha değişik şeyler yapıyoruz. Tabii bir mesela Mondeo yaptık mıydı 14 tane rengimiz var. Ondan çıkamıyoruz ama değişik bir şey yapmak istedik miydi? Böyle şansımız oldu muydu? Orada gösterebildik miydi? Bizim için çok kazanç oluyor. Çünkü öyle de gösterebiliriz. Hadi bize yardımcı olun, değişik bir şey yapalım diye. Bizimkiler de dinledi bizi. Çünkü sonunda da biz oranın <clears throat> ekspertleriyiz. Dinlediler. Çok da memnun olduk biz bu rengi yapabildiğimize. Sonuçta da böyle markete çıktı. Tabii başka renkler de var. Çünkü bunun değişik değişik modelleri var. Mavisi var, kırmızı var, siyahı var. Çünkü herkes seçmek istiyor. Belki bir erkek başka renk ister veya spor tipli bir tanesi isterse mavi. Değişik değişik seçebiliyorsun. Biz şeylerde çalıştık mıydı? Son zamanlarda global çalışıyoruz. Fiesta yaptık mıydı? Tüm dünyanın hoşuna gidecek. Şimdi ben sadece Antonella'dan anlattım. Ama yaptık mıydı? Avrupa'da satılıyor, Amerika'da satılıyor, Asya'da satılıyor. Hepsine de yani sonunda hoşuna gitmeli. Yani o şeyi tadı bulmak çok zor oluyor. Onu da araştırmalar yapıyoruz tabii. Hep el ele çalışıyoruz. O da sonuçta güzel şeylere gelebildik. Yeni Focus mesela geçen ne zaman çıktı? 3 sene önce çıktı. O bizim global ilk arabamızdı. Onunla da yani iş yaptığımızda Çin'de diyelim hedef müşterim Boyan, Amerika'da Kerry 26 yaşında, Boyan 40 yaşında, Almanya'daki de Lorenzo 49 yaşındaydı. Ona göre ortak noktalı bir tasarım bulmalıydık. Onu da yani sonunda da güzel bir neticeye gelebildik. Tabii ama zor oluyor hepsinin. Çünkü Çin'de renklere bakışları bambaşka. Mesela yeşili pek sevmiyorlar. Yeşil onlar için uğursuzluk getiriyor. Yani ona bakıyoruz. İngilizler de pek yeşili sevmiyor. Onlar için de uğursuzluk. Biz mesela Türkler kaç senesinde, 2004 senesinde çok fark ettim. Beyaz arabalar çok var. Sıcak bir ülkeyiz. Belki ondan beyazları seviyoruz. Yani ondan ilginç şeylere de bağlı oluyor. Nerelerden nasıl alınıyor, hava derecesine de bağlı oluyor. İç renklerinde mesela seçimlerde siyahlar en çok giden siyahlar oluyor. Ama Türkiye açık renkleri de çok seviyor. Yani araştırmalara, şeylere baktık mıydı? Türkiye açık renkleri de çok seviyor. Yine de bence yani sıcak bir ülke olduğumuzda belki açıklar daha, daha insanı rahatlatıcı için. Burada yaptığımız gibi tüm dünya yaptık mıydı biraz daha zor zor şeylerle karşılaşıyoruz. Ama bizim şansımız var. Çin'e de gidebiliyoruz, Amerika'ya da gidebiliyoruz. Orada araştırmalarımızı yapıyoruz. Oradakilerin fikirlerini alıyoruz. Hem onlarla da konuşuyoruz. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz diye.
Bu da şimdi Fiesta'nın makyaj modeli. Bu bir sene önce çıktı. Bir araba zaten ömrü 7-8 sene. Arasında bir makyaj yapıyoruz. Uzun ömürlü kalsın, biraz daha ilginç kalsın. Şansımız olduğunda önünü değiştiriyoruz. Yeni bir design felsefemiz varsa onu da gösterme şansımız oluyor. Burada da gördüğünüz gibi yeni bir renk yaptık. Candy Blue, şeker mavisi. Bu da tüm dünyada böyle bu renkle gösterildi. Ondan son senelerde kahverengiler çok ilginç. Hiç ben hatırlıyorum, 12 sene önce biz kahverengi gösterdik bizim direktörlere. Hayatta hayır yapmayız dediler. Çünkü hiç kimse kahverengi yapmıyordu. Kahverengi hiç kimse ilginç de bulmuyorlardı. Her şey beyazlara girmişti. Şimdi kahverengi standart renk oldu. Her yerde görüyoruz. Her boy araba, her şeyde kullanılıyor artık. Standart oldu. Daha uzun ömürlü renk alacak bence. Şimdi tabii biz araştırmalarımızı, benim çalıştığım model geçen sene başladım. 2018-2019 senesinde markete gelecek. Ama ben şimdiden bilmeliyim hangi renk ne zaman ilginç olabilir. Tabii arabanın boyuna, şeyine bağlı, dediğim gibi global çalışıyoruz. O büyük bir zor şeyine giriyoruz. Ben şimdilik inanıyorum ki yeşiller gelecek. Şimdi dedim yeşiller Çin'de falan uğursuzluk getiriyor ama yeşiller uzun senedir yoktur. Bence geri dönebilir. Onu bekliyoruz. Tabii yeşilin her değişik değişik nuansları var, açık rengi, koyusu. Onu bekliyorum. Dediğim gibi kahverengiler çok seviliyor son senelerde. Kırmızı da zaten standartlardan birisi. Bir de renklerin zaten değişik değişik teknolojileri de var. Metalikler var, solidler var. Orada da değişik şeyler yaşayabiliyoruz. Yani değişik görünüş verebiliyoruz bir arabaya. Dediğim gibi Fiesta'larda tabii gösterdiğim gibi canlı canlı renkler yaptık. Bu önceki Fiesta'ydı. İlk 2007 senesinde gösterdiğimiz. Bu yanındaki de Kinetic Design şeyleri. Önündeki önünü görebiliyorsun. Orada biraz değişiklik yaptık. Bu da en son Candy Blue renkli arabamız. Mondeo'larda mesela bu model Murat Bey Amerika'da çalıştı. 4 sene Amerika'ya gitti, orada yaptı. Bu da global oldu. Tüm dünyada. Zaten şimdi yepyeni Türkiye'de de lansmanı yapıldı. Bunda da gördüğünüz gibi daha değişik şeylerle çalışabildik. Burada daha teknolojiler tabii Fiesta'dan biraz seneler geçince daha değişik şeylerle yapabildik. Koltuklarında dediğim gibi bazı şeyler, fonksiyonlar çok çabuk ilerliyor. Çok da çabuk değişme şansımız olduğunda güzel oluyor bizim için. Herhalde biraz anlatabildim ne kadar bizim bölüm olduğunu, biraz hissimi, sevincimi anlatabildim size inşallah. Teşekkür ederim.